Merhaba arkadaşlar, ben Burak Hoca. Yine Kimya Cepte kanalındayız. Bu videomuzda sulu çözeltiler ve çözünürlük ünitesini tekrar edeceğiz. Son on yılın çıkmış sorularıyla, ÖSYM soruları ile ÖSYM'nin mantığını göreceğiz. ÖSYM'nin yaklaşımlarını göreceğiz. Ve ÖSYM'den arkadaşlar kesinlikle korkmayacağız. Çalışmaya devam edeceğiz. Kimyanız nerede arkadaşlar? Kimyanız bende. Kimyanız cepte. Unutmuyoruz. Evet, sorumuza geçmeden önce arkadaşlar konumuzun bir hemen e, soruyla ilgili olan kısmını özetleyelim. Öncelikle çözelti tanımından başlayalım arkadaşlar. Çözelti biliyorsunuz bir çözünen bir de çözücüden oluşan nelerdir? Homojen karışımlardır. Evet, çözeltinin homojen karışım olduğunu unutmuyoruz. Yani her tarafında nedir? Aynı özellik gösteriyor. Neden? Arkadaşlar çözücü ve çözünen molekülleri birbiri içerisinde tanecikler arasındaki boşlukları doldurarak homojen bir şekilde ne yaparlar? Dağılırlar. Bakın, tanecikler arasındaki boşlukları doldurma meselesine dikkat. Burası çok önemli. Biz bu olaya çözünme diyoruz. İşte çözünme sonucunda oluşan karışımlara da çözelti diyoruz. Şimdi çözeltinin kütlesine baktığımızda arkadaşlar kütlenin korunumu kanununa göre çözünen kütlesiyle çözücü kütlesinin toplamı çözelti kütlesini verir. Evet, bileşenlerimiz yüz gram suya on gram şeker kattık, yüz on gram ne oluşacak? Çözelti oluşacak. Fakat dikkat, çözeltinin hacmi arkadaşlar çözücü ve çözünen hacimlerinin toplamından birazcık nedir? Küçüktür. Dikkat bakın, toplamına eşit değil. Evet, bu özelliğe çok dikkat ediyoruz. Özellikle yorum sorularında arkadaşlar bu noktayı unutmuyoruz. Tamam mı? Çözeltinin hacmi bir miktar daha nedir? Küçüktür. Ha, bazı hesaplama sorularında şunu yapıyoruz. Mesela çözünenin hacmini katıysa özellikle ihmal ediyoruz çok küçük olduğu için. O zaman çözelti hacmini kim belirliyor? Çözücü hacmi belirliyor. Bu tamamen hesaplamada işlem kolaylığı açısından. Ancak yorum sorularında mutlaka mutlaka bu noktaya dikkat ediyoruz. Evet, gelelim arkadaşlar çözelti ile ilgili bir diğer önemli nokta derişim kavramı. Evet, derişim. Yani bir diğer ifadeyle konsantrasyon. Arkadaşlar ne demek konsantrasyon, derişim? Çözünenin, çözünenin çözelti içerisindeki oranı demektir kısaca. Oranı. Yani çözücüyle çözünenin oranı şeklinde de yorumlayabilirsiniz. Bu yüzdelik oran da olabilir. Direkt oranlama da olabilir. Yani basitçe ne diyorum? Çözünen miktarının çözünen miktarının çözelti miktarına oranı. Evet, bu bize derişim kavramını veriyor. Ya da ya da biraz önce söylediğim gibi ben buna çözücü miktarı, pardon, çözünen miktarının Evet, çözünen miktarının çözücü miktarına oranı şeklinde de ifade edebilirim. Tanım olarak, tanım olarak arkadaşlar ikisi de derişimi ifade eder. Zaten biliyorsunuz derişim türleri var. Molarite, kütlece derişim, hacimce derişim, molalite, hepsinde arkadaşlar miktar birimimiz, değerimiz farklı nicelikler. Dolayısıyla biz burada genel bir tanımlama yaptık. Çözünenimizin oranı dedik. O zaman arkadaşlar çözünenin oranı artıyorsa çözeltinin derişimi de ne demektir? Artar demektir. Ha, o zaman şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Eğer biz çözeltimize madde eklersek, yani çözünen miktarı artarsa arkadaşlar çözeltimizin derişimi de ne olur? Artar. Ama çözeltimize çözücü ilave edersek, mesela su ekledik, çözeltiyi biraz daha sulandırdık. Ne oldu? Su oranı arttı. Su oranı arttıysa çözünen oranı ne oldu? Azaldı. Yani derişim azaldı. O halde çözeltiye çözücü ilave etmek, yani çözücü miktarını artırmak derişimimizi ne yapar arkadaşlar? Azaltır. Evet, bu noktaya dikkat ediyoruz gençler. Pekala, bu soru için bu kadarlık özet yeterli. Şimdi sorumuza bakalım. Bir tuzun sulu çözeltisine bir miktar daha su ilave edilirse aşağıdaki özelliklerden hangisi değişmez? Şimdi gençler, biz ne yapmışız? Biz ne yapmışız? Dikkat edin. Su ilave etmişiz. Peki çözünen miktarında, çözünen miktarında bir değişme oldu mu? Olmadı. Çözünenin kütlesi sabit. Dolayısıyla arkadaşlar çözünenimizin mol sayısında herhangi bir değişiklik olur mu? Olmaz. Sadece su ekleyerek çözeltimizi daha seyreltik hale getirmişiz. Evet, cevabımız ne oldu? Adana oldu. Evet arkadaşlar bakın. Çok zor bir soru mu? Kesinlikle değil. Ne yapmış Ö S Y M? Çözünme ve derişim, çözücü ve çözünen miktarları arasındaki ilişkiyle ilgili, yani temel bilgi ile ilgili bir soru sormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde korkmaya gerek yok. Kimyada, kimyada arkadaşlar ben eminim ki hiçbiriniz zorluk yaşamayacaksınız. Yeter ki, yeter ki düzenli çalışalım, konu tekrarlarımızı yapalım, bol bol soru çözelim arkadaşlar. Mutlaka hepiniz başarılı olacaksınız. Temennimiz bu yönde. Pekala. Diğer sorumuzda arkadaşlar tekrarımıza devam edelim. Hadi bakalım.
Şimdiki sorumuz arkadaşlar iki bin on yedi L Y S sorusu. Bu sorumuzda da ünitemizin çözünürlük ve çözünürlüğe bağlı olarak açıklanan çözelti çeşitleriyle ilgili olacak. O halde soruya yine başlamadan önce arkadaşlar bu çözelti çeşitlerini ve çözünürlüğü bir tekrar edelim hemen hızlıca. Evet gençler, çözünürlük değerine göre biz çözeltileri üçe ayırıyoruz. Doymuş çözelti, doymamış çözelti ve aşırı doymuş çözelti. Evet, doymuş çözelti dediğimiz çözelti türü arkadaşlar maksimum miktarda çözünen içeren çözeltilerdir. Evet, yani çözebileceği kadar maksimum miktarda madde çözülmüş ise bu çözeltiye arkadaşlar ne diyoruz? Doymuş çözelti. Evet, artık üst sınırda çözmüş. Fazlasını eklediğimiz zaman ne olur arkadaşlar? Çökme gözlenir. Bakın doymuş çözeltilerde dikkat, fazlasını eklersek ne olur? Çökme olur. İşte doygunluk sınırı diyoruz. Evet, o sınırda çözmüşsek doymuş çözelti. Bu sınırdan daha az çözersek arkadaşlar, yani maksimumdan daha az çözünen içeren. Evet, bu çözeltilere de ne diyoruz? Doymamış çözelti. Yani biz üst sınıra daha ulaşmadık. İstersek biraz daha madde çözebiliriz. Eklendiğinde biraz daha madde çözebilen çözeltiler arkadaşlar doymamış çözelti diyoruz. Peki aşırı doymuş çözelti nedir? Aşırı doymuş çözelti ise arkadaşlar özel şartlarda hazırlanır. Maksimumdan bu defa daha fazla çözünen içeren, evet, çözeltilerdir. Şimdi diyeceksiniz ki ya sayın hocam sen dedin ki maksimumdan fazlasını eklersek çökme olur. Buraya da yazdım, bir de gözümüze soka soka yazdın hocam diyeceksiniz. Evet, nasıl olur da maksimumdan fazla çözeriz? Şimdi gençler, maksimumdan çözebilmenin özel koşulları var, özel şartları var. Yine biliyorsunuz ki çözünürlük, sıcaklık, basınç gibi şartlara bağlı olarak ne yapar? Değişir. Peki biz maksimumdan nasıl fazla çözeceğiz? Mesela arkadaşlar çözeltimizi ısıtırız, daha yüksek bir sıcaklığa getiririz, daha fazla madde çözebilecek bir duruma geliriz. Daha fazla madde çözdükten sonra bu çözeltiyi arkadaşlar kendi halinde yavaş yavaş tekrar ilk sıcaklığına soğumasını bekleriz. Aniden soğutma değil, bakın altını çiziyorum. Yavaş yavaş çözeltinin soğumasını bekleriz. Bu süreç sırasında arkadaşlar tekrar ilk sıcaklığımıza geldiğimizde çözelti yavaş bir soğuma sürecinden geçtiği için herhangi bir çökme gözlenmez. İşte o andaki çözeltimiz arkadaşlar aşırı doymuş çözeltidir. Fakat bu çözeltiler arkadaşlar Kararsız çözeltilerdir. Nasıl kararsız? Küçücük bir etki dışarıdan yapsanız, uygulasanız o fazlalık olan miktar hemen çöker, doygun çözeltimizi elde ederiz. Mesela çözeltiyi karıştırdık. Fazlalık miktar anında çöker. Ya da çözeltimize çok küçük miktarda minicik biraz daha çözünen ekledik üzerine. Anında o fazlalık miktar eklediğimizle birlikte hemen çöker. İşte aşırı doymuş çözeltiyi ancak böyle özel şartlarda hazırlıyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bu noktaya dikkat edelim. Evet, bu üç çözelti türümüz. Doymuş, doymamış, aşırı doymuş çözelti. Pekala. Gelelim şimdi çözünürlük meselesine. Arkadaşlar çözünürlük ÖSYM'nin, ÖSYM'nin bu üniteyle ilgili en çok soru sorduğu kısım. Bakın çözünürlük ve işte bu doymuşluk doymamışlık meselesi. Sorulmuş olan, çıkmış olan soruların arkadaşlar analizini yaptığınızda bunu göreceksiniz. Çok yüksek bir oranda çözünürlük kısmıyla ilgili sorular gelmiş. O nedenle mutlaka ve mutlaka bu kısma özel ilgi gösterelim arkadaşlar. Mutlaka bu kısımla ilgili bol bol soru çözüp tekrarımızı yapalım. Evet, çözünürlük arkadaşlar. Kısaca belirli bir miktar çözücüde, belirli bir sıcaklıkta tabii ki belirli bir miktar çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarına biz o maddenin çözünürlüğü diyoruz. Yani, yani gelelim doymuş çözeltiye. Arkadaşlar çözeltimizin doygunluk sınırıdır aynı zamanda çözünürlük. Evet, doymuş çözeltideki çözünen miktarı bizim çözünürlüğümüzle ilgilidir. Anlaşıldı mı? Yani biz bunu birime dönüştürdüğümüzde diyoruz ki yüz gram çözücüde çözünebilen maksimum miktar. Bakın dikkat, çözücüde diye ifade kullandık. Evet, örneğin arkadaşlar biz seksen gram, seksen gram suda en fazla yirmi gram X çözelim. Evet, böyle bir bilgimiz olsun. seksen gram suda, seksen gram suda yirmi gram X çözmüşüz. Ama ne kadar? Bakın maksimum, en fazla. İşte arkadaşlar benim yüz gram suda ne çözerim sorusuna karşı aldığım cevap bu maddemin çözünürlüğüdür arkadaşlar. Evet, doğru orantı olduğuna göre bakıyoruz seksene yirmi dörtte bir, yüze de dörtte biri ne olur arkadaşlar? yirmi beş gram X ne yaparız? Çözeriz. Ve biz bu ifadeyi yazarken de diyoruz ki X maddesinin bu sıcaklıkta sudaki çözünürlüğü, evet çözünürlüğü yirmi beş gram X bölü yüz gram sudur şeklinde ifade ediyoruz. Yani şu ifadeyi gördüğümüz yerde biz ne anlayacağız? yüz gram suda en fazla yirmi beş gram X çözermişiz. Bu değer de bizim maddemizin nesiymiş? Çözünürlüğüymüş deriz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Evet. Doygunluk sınırımıza çözünürlük diyoruz. Doygun çözeltideki çözülmüş olan madde miktarı bize çözünürlüğü verir aynı zamanda. Çözünürlük değerimizi, birim miktardaki maksimum çözünen miktarımızı verir deriz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Pekala. Şimdi sorumuza arkadaşlar geçelim. Ne demiş sorumuzda? iki bin on yedi L Y S sorusunda X katısının yirmi santigrat derecedeki çözünürlüğü verilmiş arkadaşlar. Evet bakın yüz gram suda maksimum on beş gram çözüyormuşuz. Peki ne diyor? beş yüz gram suya aynı sıcaklıkta altmış beş gram X eklersek aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Öncelikle arkadaşlar biz bir doygunluk sınırımızı görelim. Yani beş yüz gram suda maksimum ne çözeriz? Buna göre bakarak çözeltimiz doymuş mu olur, doymamış mı olur? Ne yaparız? Karar veririz. Pekala. Çözünürlük değerini açıyorum arkadaşlar. yüz gram suda maksimum ne çözmüşüz? on beş gram X çözmüşüz demektir. Peki bizim suyumuz kaç gram? beş yüz gram. beş yüz gram suda maksimum ne çözeriz dedik. Evet, doğru orantı olduğuna göre arkadaşlar beş katı, bunun da beş katı kadar çözeriz. Yani yetmiş beş gram X çözünür ise bizim çözeltimiz ne olur arkadaşlar? Doygun çözelti olur demektir. Bu bulduğum sonucun anlamı bu. Anlaşıldı mı? Bakın niye? Maksimum çözersek. E pekala arkadaşlar. Biz ne çözmüşüz? beş yüz gram suya altmış beş gram X çözmüşüz. Bizim elimizdeki çözelti de bu. Peki doygun olması için ne çözmemiz lazım? yetmiş beş gram çözmemiz lazım. O zaman buna arkadaşlar ben artı on gram daha eklersem çözeltim ne olur? Doygun olur. Peki bu haliyle nedir? Bu haliyle nedir? yetmiş beşten daha az çözdüğüm için benim elimdeki çözeltim nedir? Doymamış çözeltidir arkadaşlar. Şimdi öncüllerimize geçelim. A şıkkı ne diyor? Doymuş çözeltidir. Hayır, doymamış çözelti arkadaşlar. Değil mi?
Peki doymamış olduğuna göre ben biraz daha ekleyebilirim. Çökme falan var mı burada? Yoktur. Doymuş çözelti olması için ne eklemem gerekiyor? on gram daha eklemem gerekiyor. Yani arkadaşlar cevabım ne oldu bakın? Edirne oldu değil mi? Doymuş çözelti olması için on gram daha X eklenmelidir. Evet, cevabımız arkadaşlar bu şekilde bulmuş olduk. Evet, bu sorumuzda da çözünürlük ve doymuş doymamış, aşırı doymuş çözeltilerin tekrarını yaptık arkadaşlar. Eminim ki anlaşılmıştır. Tam gaz sorularımıza devam edeceğiz. Çözeltiler konusunda da arkadaşlar eksik gedik bir şeyimiz kalmayacak inşallah. Hadi bakalım öteki sorumuzdan devam edelim.